<laughs> Üst katta. Motorla geldi biri. Burası kalabalıklaştı dur. Takım arkadaşlarını çağırdı.
Bana yaklaşma.
Ya hayır. Size gösterin. Ya gitmesene. <laughs> Abi çok tedirginler ha. <laughs> Lan hayır. Ya arkadaşlarını kaldırıyor. Böyle ola ola hava karardı.
No, God!
<laughs> Arabaya bindi lan. Hayır, araba değil. Araba olmaz. Araba olmaz. Ya araba olmaz. Bu kadar olmaz. Yapma. Yapma, yanarız. <laughs>